Semih'ten dolayı mı canın sıkkın?
Evet, ondan dolayı.
Ama bir şey söyleyeceğim. Semih hep böyle kalacağı için senin canın hep sıkılacak.
Semih hep böyle mi kalacak?
Evet.
Yoksa değişecek mi?
Semih değişmeyecek. Bunu ona sorabilirsin. <clears throat> Hiç dedim mi kendimi törpüleyeceğim diye?
Bu şeyle alakalı bir şey bak. Semih eğer beni gerçekten seviyorsa değişmek için çabalar yani. Semih bugüne kadar beni kıracak, hani o Melis olayından sonra hiçbir şey yapmadı. Hep beni kazanmaya çalıştı. Ama şu an şunu sorguluyorum. Semih benden emin olduğu için ee, daha mı rahat? Daha mı emin olduğu, yani emin olmak mı o, bu rahatlığı veriyor ona? Kaybetme korkusu yok mu içinde? Hani bunu sorgulamaya başladım artık.
Tabii ki yok. Çünkü sen ona kesinsin.
Bana bunu hissettirmemeli. Ben o zaman diyorum ki o zaman Semih benden emin olduğu için bana bunları yapıyor.
Ya da herkesin içinde böyle konuşmamalı. En azından kendisi buysa bile herkesin içinde bu üslupla konuşmaması gerekiyor. Sana daha değer verdiğini belli etmesi gerekiyor, değil mi? Kızların yanında fazla konuşmak istemiyorum. Şimdi ben de aynı fikirde olursam daha yüklenecekler. O yüzden konuşamıyorum.
Ya bu yüklenip emin olabilirsin oradaki insanların, tamam fikirleri önemli olan insanlar var benim için orada ama ben dolduruşa gelmiyorum.
Biliyorum huylarını.
Ben içimde bir şöyle bir şey var.
Geliyorsun. Bir şey söyleyeceğim. Biz burada...
İçimde bir terazi var benim, tamam mı?
De de de.
Doğrularını ve yanlışlarını koyuyorum o teraziye Semih'in. Ve bazen e, yanlış taraf daha ağır basıyor. Çünkü duygusal açıdan bakmak zorunda kalıyorum. Hep mantıksal olarak, şimdi mantıksal olarak bakarsam Semih'le benim karakterim çok farklı iki karakter. Ben sakin, yapılıyım, fevri hareketlerim yok. Semih benim tam zıttım olan bir insan. Ama Semih'in bana karşı olan yaklaşımı, bakışı, hisleri, davranışları bana samimi geldi. Ve ona karşılık verdim. Ben de dayanamadım. Çünkü ben de ona karşı bir şey hissettim.
Az evvel bunu konuştuk. Şimdi Erdem daha ılımlı ve Erdem şu an hala Melis'le bu kadar baskıya rağmen bir arada değiller. Erdem'i düşünmez misin?
Hayır.
Ciddi olamazsın.
Hayır Mehtap. Ben Erdem'e karşı arkadaşlıktan öte hiçbir şey hissetmedim bugüne kadar.
Daha ılımlı. Ama Nur baksana, ikisinin arasında dağlar kadar fark var.
Bak bu mantıksal bir şey.
Bir yerde karşında, bir dakika dinler misin?
Bak Mehtap, ben bu hayatı mantıkla yürütemem yani.
Tamam. Bir yerde karşında ne yaparsan yap, Melis ne yaparsa yapsın hep ılımlı gelen bir beyefendi vardı karşısında. Bak sen burada güzel güzel konuştuğun halinde sana hiçbir şekilde ne beyefendi geliyor, ne samimi, ne de yani duygusal. Hiçbir şekilde sana Semih bu şekil gelmiyor. Ama Erdem Melis'e hep bu şekil geldi ve aksi bir kız.
Olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.